EGE'NİN HABERİ sektörleri ve firmaları tanıtmaya devam ediyor. Bugün Balıkesir Edremit Altınoluk'ta bulunan BUKET'İN yerindeyiz. Birazdan işletme sahibi olan Buket Hanım'la bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Buket Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Siz?
Bizler deyiz. Çok sağ olun. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Ben Buket Erçin, e, BUKET'İN yeri sahibiyim, işletme sahibi. altıncı senedir, altı senedir işletiyoruz. Küçük ve samimi bir mekanız.
BUKET'İN yeri olarak sunduğunuz hizmetler nelerdir?
E, doğal köy kahvaltımız var. El açması gözlemelerimiz var. Çiğ böreğimiz, kapaktan kesmemiz, mantımız, doğal koruk suyumuz, karadut suyumuz, çayımız, kahvemiz. Tüm her çeşidimiz var yani. <laughs> Her şeyi doğal kendimiz hazırlıyoruz.
Buraya gel. Hı hı. Doğal yapım.
Doğal yapım, her şey kendimizin.
Hı hı. İzleyicilerimiz neden burayı tercih etmeliler?
Yani geldiklerinde çok rahat bir aile ortamında gibi hissedecekler kendilerini. Biz yani çalışanlar ve kendimiz olarak doğal bir o aile ortamımız var. Ee, müşterilere sunduğumuz her şey kahvaltımızdan, gözleme içeri- içeriğinden, koruk suyumuz, karadut suyumuz, her şeyimiz doğal. Her şeyimiz kendimiz hazırlıyoruz. Hazır hiçbir şey kullanmıyoruz.
Alanınız da çok müsait pandemi sürecine özellikle.
Aynen.
Açık havadar bir mekanınız var.
Aynen, çınarların altında. <laughs>
İstedikleri zaman aileleriyle gelip buraya oturabilir, sohbet edebilir, yiyeceklerini yiyebilir ve çaylarını kahvelerini içebilir.
Tabii ki de. Aynen.
İleri dönük hedefleriniz nelerdir Buket Hanım?
Daha geniş bir kitleye duyurmak kendimizi. Daha altıncı senemiz, daha yeni sayılırız. Hani daha çok ileriye kitleye duyurup kendimizi genişletmek. Belki başka bir şubelerimizi açmak. Hani büyümek.
İlerleyen dönemlerde büyümek istiyorsunuz sizler de.
<laughs> Aynen.
Genç girişimci olarak sizin gibi bu sektöre girmek isteyen e, gençlere neler söylemek istersiniz?
Aa, çok güzel bir şey yani. Müşterilerle iç içe olmak, yüz yüze olmak. Hani bir aile içinde oluyorsunuz. Hani bütün oluyorsunuz. Hani çok güzel bir ortam yani. Genç girişimcilere tavsiye ederim.
Kesinlikle kendilerine böyle bir mekan açabilirler.
Aynen.
E, izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Ee, İnternet sayfalarımız var, oradan ulaşabilirler. Ee, telefon numaramız, konumuz, her şey var mevcut.
Hı hı. Oralardan bakıp sizin mekanınıza gelebilirler.
Aynen. Aynen.
Peki rezervasyonlu mu çalışıyorsunuz?
Rezervasyonlu da çalışıyoruz, evet.
İstedikleri masayı o zaman size rezerve edebilirler.
Tabii ki de hangi masayı isterlerse, ne zaman geleceklerse istedikleri masayı ayırıyoruz.
Pandemi sürecinde aldığınız önlemler nelerdir?
Ee, hijyene çok dikkat ediyoruz. Hala da öyle. Maskeye, mesafeye, temizlik kurallarına, Hani çok çok önem gösteriyoruz.
Şu an zaten birazcık kötü süreçten geçiyoruz. Bu süreci de sizler çok önemli ve dikkate alarak değerlendiriyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Masa aralığınız da kurallara uygun.
Kurallara uygun, evet.
O yüzden de zaten
Her masa dezenfekte ediliyor. Her tarafımızda dezenfektanımız var. Mesafe, hijyen bizim için çok önemli.
buradan peki son olarak hem izleyicilerimize hem de buraya gelen misafirlerimize neler söylemek istersiniz?
Müşterilerimizi bekliyoruz bu sıcak ortama. Aile içinde sıcak bir ortama ve güzel lezzetlerimizi tatmaya onları bekliyoruz.
Size size çok teşekkür ediyoruz. Böyle değerli bir hizmet kazandırdığınız için.
Rica ederiz. Teşekkürler. <laughs>
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Buket Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.